Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Ejderha S M P'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün neler mi yapacağız? İlk olarak evime bir tadilat yapacağız. Sonra madene gidip kendimize bir zırh yapacağız. Ardından Tekirdağ köfteyi bulmaya gideceğiz. Niye mi? Çünkü ben ejderhasına değer veren bir adamım. Aslında başka ejderha da bulsam hiç fena olmaz. Bir gecenin öfkesi gibi. Veya bir kara hayaleti de bulsam hiç fena olmaz ama Tekirdağ köfteyi arama vakti geldi. Geçen bölüm bulduğumuz eşyalar bunlardı arkadaşlar. Bir tane fırtına kesen derisi, bir tane kum hayaleti ejderhasının derisi, gecenin öfkesinin derisi, ışın öfkesinin derisi ve zırh kanatın derisi. Ayrıyeten bir tane hazine haritamız var. Bunu almak istiyorum, belki buluruz. Bir de böyle iki tane parlayan taş bulmuştuk. Bir tane kitaplık, bu sandık da boş. İlk olarak evime bir ışık kaynağı yapmak istiyorum. O yüzden burayı kırıyorum. Böyle sanki daha iyi oldu. Evim artık biraz ışık alıyor. Tam karşıdan bir tane daha yapalım ki daha fazla ışık kaynağı olursa arkadaşlar içeride yaratıklar doğmaz. Şunu fark ettim ki evimde bir crafting table yok. O zaman hemen bir crafting table yapıyoruz. Hop, slablerimizi yaptık. Şöyle dekor verelim şuralara. Geçen bölüm ben ladin ağaçlarını attım değil mi ya? Bakayım. Aynen. Of, keşke atmasaydım. Acaba buraya geçici olarak meşeyle mi kapatsam? Ne de olsa yaratıkların içeriye girmesini istemem. Orman ne tarafta? Solda. Şu kapı da çok güzel ama ya. Yok böyle bir kapı. Bayılıyorum şu Berk kasabasına ya. Aa, bir dakika, hangarın girişi burası mı? Belki yukarıda bir Gronkle yumurtası unutmuşlardır. Aa, Burak'ın eşyaları. Bir dakika, Latin ağacı mı o? Evet. Harika bir haber. Bir de sandık var. Acaba sandıkta neler var? O bir yatak. Şurada bir spawn point'imi alayım da. Şimdi ölürsem başka yerde doğmayayım ben. Geçen bölüm Berk kasabasını bulana kadar canım çıkmıştı ne de olsa. Bakalım ne var burada? Kabak var. Balık var. Viking Shield. Nasıl bir kalkanmış bu? Kötü ya. Burak'ta kalabilir bu. Ben ne alacaktım? Ladin ağacı. Nerede bu? Evden geldim arkadaşlar. Hop, burada hemen ağacımızı ekelim. Kemik tozuna dönüştürdüm kemiklerimi. Bakalım büyüyecek misin? Büyüdü. Tamam. Kırmaya başlayalım. Hadi tamam. Şimdi eve dönebiliriz. Çok uzaktaymış ama bu orman ya. Bari sapling'in düşmesini bekleyeyim de. Ne olur ne olmaz diye Şevval'in evine bakmıştım. Orada huş kullanmışlar. Belki ben de huştan yaparım. Bir kıyaslayalım. Hop, çitlerimizi yaptık. Tamam. Şunu da şöyle yaptık. Huş biraz daha iyi duruyor ya. Aynen, huşu tercih ederim. Bir en azından pencereyi öne çıkartıyor. Şurayı da kırdım, şöyle slab koyarsam. Aynen. Evimiz artık ışıl ışıl oldu ya. Çok iyi. Şuraya bir yatak koymam lazım ama. Şimdi madene gitmeliyiz. Ejderha beni bekler. Yine mi bu tarlaya dadansam acaba? Biraz da ekmek lazım da. Neyse, bir ejderha evcilleştirmek için zaten bolca et toplamam lazım. Kömüre biraz ihtiyacım var. Alalım bunu böyle. Hop, şuradan demirleri alalım. Ne de olsa bir zırh yapacağız. Bakalım.
Güzel. Biraz daha demir. Bize ne kadar demir lazım bir hesaplayalım. sekiz tane göğüslük için yedi tane pantolon ne yaptı? on beş etti. dört tane de ayakkabı var. on dokuz, on dokuz tane demir lazım bize. Niye kask yapmıyorsun Kayra abi diyecek olursanız eğer arkadaşlar, bir Viking asla demir kask takmaz. Vikinglerin özel kaskları vardır. Onlardan yapacağım ilerleyen zamanlarda. Yine kömür, yine kömürleri alalım. Hiç de elmas çıkmaz mı arkadaş ya? Tamam, demir kask yapmıyor olabiliriz ama elmas kask yapmayacağımız anlamına gelmiyor bu. Bu sefer lapisleri alabilirim. Son dört demir ihtiyacım kaldı. Onları da aldım mı işim bitiyor. Artık madenden çıkma vaktim geldi. Yeteri kadar demir toplayamadım ama bunlar da herhalde işimi görür. Şimdi sanırım hangara çıkacağım. İçeride hep ne olduğunu merak ettim. Ben geliyorum Gronkle yumurtaları. Oo, etler alırım. Benim de Gronkle evcilleştirmem lazım. Bakalım ejderha kafatası mı? Yakışmadı Burak'a, yakışmadı. Bir Gronkle. Aa, arkada bir tane yeşil mi var? Harika. Hepsi de köfteye benziyor. Maymunun ne işi var burada acaba? Bu bayağı değişik uyuyor. Bakalım sandık var mı burada? Yok. Ya Burak'a bana niye yumurta bırakmıyorsun ya? Maymun peşimden gelmiyor değil mi? Evet, maymun gelmiyor. Bakalım su var mı aşağıda? Hmm, atlayacak eşyam da yok. O zaman merdivenden aşağı ineceğiz. Bu ne? Bir maymun. Neyse, benim maymunla işim yok. Gidiyorum ben. O buradaki Gronkle hala duruyor. Acaba bu kimin? Aa, ocak şuradaymış. Harika. Lav mı var burada? Hayır. Bu blok. Ne koyacağım buraya? Obsidyen. Harika, demir. İşime yarayacak şey işte buydu. Koyduk. Lav var mı? Var. Tamam. Şimdi bunu bekliyoruz. Hadi tamam. Demirlerimiz buraya oldu. on blok elde edebiliyoruz. Ben ne kadar koydum? Hadi ben üç blok koymuş sayıyorum kendimi. Aa, burada bir şey var. Tamam, doldur. Yavaştan oluşuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak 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 nasıl soğuyor. Aldım. Bir tane daha ver. Bu ne? Kırsam bir şey derler mi acaba? Neyse, kırmayayım. Örslerimiz varmış burada. Bir tane daha aldım. Şöyle yaptım. Neyse, bu ayakkabı yapabileceğim anlamına geliyor. Hop, setimizi yaptık. Şöyle pantolon yaptık. Hop, ayakkabıyı da yaptık. Harika. Şimdi eşyalarımı eve bırakayım. Ardından bana bir ejderha bulalım. Zırhlarımı da giydim. Çok cici oldum. Üf. Sağ tarafta gösteriyor. Şöyle mi gideceğiz? Bakalım ejderha bulabilecek miyiz? Gittim de eğer almayı unuttum ya. Şurada bir yerde yerim olacaktı. Aynen, eğerimi aldım. Harika. Eğer siz ejderha aramaya gidiyordum. Böyle bir şey kabul edilemez. Şeker kamışından kağıt üretiyoruz. Hop. Tamam, şimdi doğrusu. Tamam. Şimdi haritayı buraya koyuyoruz. Kağıdı buraya koyuyoruz. Ve genişlettiğim haritayı alıyorum.
Hmm.
Ve yine bir şey anlamıyorum. Bunu aldım. İkinci crafting table'ı da alayım, ne olur ne olmaz. Haritayı da ikinci elime alıyorum.
Two hours later.
Harita buralarda açılmadığına göre okyanusa açılmamız lazım arkadaşlar. O yüzden teknemi yaptım ve açılmaya başlıyorum. Ben geliyorum ejderhalar ve gizli hazine. O bir balık sıçradı. Sanırım ben bu hazine haritasını bozdum. Bu kullanılmaz hale geldi anladığım kadarıyla arkadaşlar. Baksanıza hiçbir yönde açılmıyor. İki saattir ben bu hazineyi arıyorum. Geçen bölümü de sayarsak aşağı yukarı bir buçuk gün oldu. Ejderha arıyorum. Akrabasını değil. Timsah buldum ya. Hmm, bakıyorum. Neyse. Derken o ne? Bir nadar mı? Tamam da benim hiç tavuk etim yok. Ne yapacağız? Johan. Hofer'sın. Yani Astrid'in baltasını satıyor. Ejderha gözü mü satıyorsun sen? Oha. Neyse işim yok şu an. Nadar. Ne haber güzelim? Nasıl gidiyor? Sana binmeme izin verir misin? Öncelikle zırhımı çıkarmam lazım. Hop yanına sokulayım. Şuradan çubuk almam lazım. Hop çubuğumuzu yapalım. Uçtum deme ya. Aynı Tekirdağ köfte gibi kaçma. O iyi buradasın. Sıfır. Tamam da tavuk etini ben nereden bulacağım? Yer misin bunu? Böyle mi? Hayır. Anladım. Peki direkt ayrı takabiliyor muyum? Hayır. Oha! Shiny domuz. Özelliğin ne senin? Bir şey mi düşürüyorsun? Aslında yem etmek de istemiyorum seni de. Özelliğin ne yakışıklı. Bir şey yokmuş anladığım kadarıyla. Ayı. Ayı ve yavruları. Tamam abi ya. Tamam. Tamam büyüksün abi tamam. Kılıcını ver bana. Kılıcını. Vermedi. Tamam. Bir Minecraft oyuncusunun en korkulu rüyaları bu bebek zombilerdir. O sirenler. Hmm, tavuk. Bayılırım. Tamam da bu başka tavuk. Deli tavuğu ne ya? O kırmızı ay mı? Yok. Bana aşk uyguluyor bu siren.
Geliyorum aşkım.
Isırma. Döverim. Sen çağırdın beni. Bir de yiyecek misin? Terbiyesiz. Gel buraya. Baya da güçlüymüşsün ha. Hoş. Aa, avladım. Parlıyor. Dikkatimi çekti. Bir dört olsa ayakkabını yapardım hadi de. İki deri düşürmek ne ya? Hmm, kalkanlar çok afilli duruyor. Junleri alabilirim. Belki almam. Çıkamadım. Avcı gemisi mi acaba burası? Oha! Ejderha kafesi. Ekmek, ekmek güzel. Neyse yumurta kafesi buldum arkadaşlar. Bu da bir şey. Soul Keeper ne? Bilenler yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Burada görünmez bir şey var ama.
Aa, Yohan. Değil mi? Trader Yohan, aynen. Öfke sınıfı bir yumurta kasası. Neymiş? Rüne satıyor. Ürünler nerede? Bal kabağı tohumu. Benim anladığım kadarıyla hazine haritası. Bırak bunu. Nugget'ı bırakayım. İşime yaramaz zaten. Bu ne? Blue Orlando. Hı. Ejderhaların korktuğu bir şeydi benim hatırladığım kadarıyla. Ben bu kafesi nasıl açacağım? Aa, açılmıyor mu? Sağ tık. Hayır. Bu kafesi nasıl açacağım ya? Bir dakika. Geçen bölümde bir tane anahtar bulmuş ve ben onu almamıştım. Acaba onunla mı açılıyor? Bir balıkla boğulmuş kapışıyor. Aha, balık yendi. Saldır. Sen nesin ya? T N T var. Kafes var. İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum ya. Ejderha avcısı ejderhaya biniyor. Benim daha bir ejderham yok. Benim ne yapmam lazım ya? Bir de Kreeler'a binmiş ya. Işın öfkesi mi? Hadi canım. Kreeler belki bu çiçekten etkileniyor olabilir. Ne de olsa öfke sınıfıydı. Aksi takdirde kalkan beni zor kurtarır bu ejderhadan. Aşağımda su, karşımda elektrik ejderhası. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Sağ tarafta spawner var. Onu kırmalıyım. O zaman suyun altından gideceğim. Görmedi. Görme. İndiririm ben seni. Ejderhayla mı kapışacağım bir de? Al bakalım. Bir dakika. Işığın öfkesini alamayacağım ama Speedy Stinger mı? Ciddi olamazsın ya. Ben bu ışığın öfkesini taşıyan... Deri döktü. Hmm. At bunu. Özgürsün. Kreeler da gitti zaten. Evet. Günün ganimeti gibi bir şey oldu bu da. Hadi güzelim, gidebilirsin. Ben seni evcilleştiremem. Çünkü sen balık yiyorsun ve benim seni alabileceğim şeyim yok. Benim Gronkle bulmam lazım ya. Yine bir kule ya. Artık sıkıldım. Bir dakika. Hayır, bu olamaz. Tekirdağ köfte. İşte bu. Artık evcilleşebilirsin koçum. yüzde yirmi dört. Hadi. Bir de bu nazı mı çekeceğim? Tekirdağ köfte. Hadi ya, iki gündür seni arıyorum. Asla başka ejderhalar aramadım arkadaşlar. Bunu sakın söylemeyin ona. Hadi. Hadi. Şu kılıçları ne olur ne olmaz ben atayım bir. Canım benim. seksen üç. seksen yedi. Ha, al bunu. Bak inek avlamak istemiyorum ya. Ben acıktım. Ekmeğe bakıyorsun da etleri yemiyorsun. Hadi. doksan bir.
doksan beş, doksan dokuz. Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Hadi ama. Oldu, oldu. Hadi, hadi. Hadi güzelim. Attın mı? İşte bu. Eğer sizlikten bilinmiyor deyince anladım. İşte bu, artık Gronkle'ım var. Neyse artık önemli değil arkadaşlar. Tekirdağ köfteyle ben tekrar buluştum. Ya bir sürü Gronkle'la beraber mi takılıyordun cidden sen ya? Ne kadar tatlısın. Dil çıkarıyor bir de. Yeni bölüm daha hızlı gelmesini istiyorsanız eğer arkadaşlar, like atıp kanala abone olmayı ve videoya yorum yazmayı unutmayın. Eğer videoyu da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.